Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Skin Sken. Bugün Katla Katlayabilirsen serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Dostlar seri birazcık üst üste geldi, onu biliyorum, fakat birazcık böyle birkaç günlük köyde bir işim var. O yüzden video stoklayıp gidiyorum ben de. Şimdi beyler bugün birazcık daha değişik şey açacağız. 4 tane devrim kasam var. 20 tane Paris Şampiyonlar imza kapsülü var. Bir daha abi 20 tane Rio Challengers kapsülü var. Burada abi isteklerimiz Fanatic Holo, şu Kalp Holo, bir de abicim Imperial Holo galiba. Bu videomuzun bütçesi burada 25 dolar, fakat bunları Steam'den aldığımız için öyle hani bakiyeyi gösteremedim sizlere. Hemen bu videomuzun hediyesinden de bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz keleşi bu videomda sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler zaten biliyorsunuzdur abi, videoyu beğenip kanala abone olacaksınız. Ardından yorumlar kısmına video ile alakalı bir yorum bırakacaksınız. Bu kadar basit aslında. Birisi de beni lobisine çağırıyor. Ben ama gitmiyorum kardeşim çünkü videodayım amına koyayım. Hemen bunların anahtarını alalım. Yani söylediğim gibi arkadaşlar bu videomuzun bakiyesi aslında 25 dolar. Bu arada bu yavaş yavaş artacak, onu da belirteyim sizlere. Hemen böyle bir anda 150 falan olmayacak. Şimdi abi bence bununla başlayalım. Burada zaten tek amacımız ZywOo Gold. Başka bir şey para ediyor diye düşünmüyorum yani. Hepsi çöp. Ama ZywOo Gold çıkarırsak tatlı olacak. Onu da söyleyeyim yani. Bunlar devam edelim abicim. Buradaki acaba altınlar para ediyor mudur beyler ya? Valla glitter geldi bir tane. Bunların çok para ettiğini sanmıyorum da bakacağız abi. Ben daha hani pek hakim değilim bu Rio piyasasına. Umarım bir tane şu kalpliden holo çıkarırız. Arkadaşlar videomuzun sponsorumuz olan G4 Skins'i birazcık bölecek. G4 Skins hayalinizdeki CS skinini katlayıp direkt olarak envanterinize çekebileceğiniz bir site. Sağ üst kısımdan Steam ile giriş yaptıktan sonra sol taraftaki promosyon kodu kısmına gelip buraya scan kodunu yazarsanız ilk kez siteye girişinizde bir tane bedavadan kasa alırsınız. Her para yükleyişinizde %5'lik bir bonusun sahibi olursunuz. Ayrıca G4 Skins'de günlük bonus kasa diye bir durum var. Steam kullanıcı adınıza Skins Army ekleyerek seviye 1 kasasını 24 saatte bir açabiliyorsunuz ve siteye para yükledikçe günlük açabileceğiniz kasaların seviyesi de artıyor. En son seviye olan 8 seviyeyi açmak için 1000 dolar kadar bir şey yatırmanız gerekiyor sanırsam. Ayrıca G4 Skins'de hala kasa savaşı yapmanız mümkün arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten siteye girerek bana bir destek olup bedavadan kasanızı alıp açabilirsiniz abi. Reklam kuşağımızın sonuna geliyoruz. Videoya devam edelim. Acaba kaç dolar kalbi ola? Bu mesela kaçmış? Bakalım hemen. ZywOo Gold. Aa, ulan 9 dolarlık şey için mi aldık biz bunu ya? Bunu boşuna almışız ha bu arada. Vallahi billahi çok kötü oldu bu. Harbiden boşuna almışız yani bunu. Bu kalpi kaç acaba? Bakalım hemen şöyle. 11. Ulan bunu alacağıma ben gider şey alırdım, daha mı mantıklı kanka? Beyler bence de hani gerçekten para atarsanız gidin şeyi açın. Bu yeni ne kapsülüydü o ya? Yeni Major'ın ismi Austin değil mi? Austin kapsüllerini açın abi. Oradaki çünkü hololar çok daha değerli yani bunlara göre. Ve fiyatı da şimdiden 25 cent amına koyayım. Bunların fiyatı mesela bu 38 centti bunlar. Bu da kanka 24 cent mi neydi ya? Baya baya aynı fiyattalar. Hemen hemen yani.
Bir tane kasa açacağım. Haydi oğlum benim. Buradan bir altın vursak var ya, anasını sikeriz ha. Yok ama zor abicim ya. Çok fazla üst üste vurdum son zamanlarda altın. Yani zor abi, vallahi zor yani. Bir daha bayağı gelmeyecek gibi duruyor bana. Gold gold gold. Oh, oh! Onun sikim geldi lan gerçekten. Oğlum hiç beklemiyordum amına koyayım. Gerçekten geldi. ZywOo Gold geldi oğlum, işte bu amına koyayım ya. Amacımıza ulaştık abi en azından. Hani para çıktı mı? Maalesef çıkmadı. Çünkü ben bu kadar ucuz olduğunu bilmiyordum ama. Abi amacımıza ulaştık lan. Ben zaten başta söyledim abi. Burada tek para eden şey ZywOo Gold dedim abi. Çıktı. Harbiden ZywOo Gold çıkardık ya. Vay be. Onun amı. Harbiden ananın amı yani. Çok bence düşük bir şanstır ya. Öyle hani yüksek bir şans olduğunu ben sanmıyorum arkadaşlar. Güzel. Bu da pahalı bu arada. Kaç da bu? Bakalım kaçmış kanka. Double Double Nation Glitter. Bak mesela kanka pahalı. Hakikaten pahalı yani. Abi şu an iyi gidiyoruz ya. Vallahi bozmasın abi Gaben'cığım bu durumu. Biliyorsunuz arkadaşlar her şey Gaben'ımızın elinde. Aslında şu an mutlu olması lazım Gaben'ın. Çünkü ona bayağı Big Mac parası kazandırdık yani. 25 dolara bayağı alır ya. 12-13 tane alır diye düşünüyorum ben. Ne yalan söyleyeyim. Bu arada favori burger'ı Big Mac'miş. Oğlum bu ne lan? Apex Holo geldi de bu pahalı değiller arkadaşlar bence ya. Ama çok şey atıyor. Holo mola attı yani bayağı. Bu ne? Bakalım. Evet 52 cent arkadaşlar. Para etmiyor yani. Hani bunun şampiyonsuz hali bile 88 cent amına koyayım. O yüzden ben dedim ki arkadaşlar ZywOo'dan başka pahalı bir şey yoktu ve onu çıkardık amına koyayım gold olarak. Mükemmel bir şans bence. Hala şaşkınım yani. Keşke birazcık daha para etse, böyle 20-25 dolar etse. Ama kanka yok, maalesef etmiyor. Lan keşke o holoyu buradan çıkaraydık. Yani biliyor musun? Paramız belki çıkardı ya o zaman. Intel Extreme Masters. Yani bok gibi bir logo, ne yalan söyleyeyim. Hakikaten leş gibi kanka. Dupreeh geldi. Dupreeh de var ya ne efsanedir ya. Benim bu arada Device'dan sonra en sevdiğim oyuncu Dupreeh galiba. Ben Device çok seviyorum arkadaşlar. Device'dan sonra Dupreeh'dir ya herhalde. Sonra Simple falan geliyor. Ben arkadaşlar XANTARES'i falan çok değilim, ne yalan söyleyeyim. Ben Woxic'çiyim daha fazla. Birim Device yabancılarda. Türklerde birim Woxic. İki de işte Dupreeh falan diye gider yani. Ben böyle yeni adamları çok sevmiyorum ya. Ananı sikeyim oğlum. Oo, bu holoları niye ben buradan çıkarıyorum ya? Ben bu holoları niye buradan çıkarıyorum amına koyayım ya. Allah'ım yarabbim, öbüründen çıksa ya bunlar. Dupreeh kaçmış kanka?
Bak 46 cent abi ya. Daşşak mı geçiyorum benle gülüm ya. 46 cent ne? Allah'ından utan ya. Of abi iki tane holo buradan çıksa şu an para çıkmıştı biliyor musun? Buradaki hololar değerli abi ya. Bir tane daha devrim kasası hadi bakalım kanka. Yapıştırdım. Gold gold gold. Gold gold gold. Hadi be. Hadi be. Lan gelse şuradan sarı sarı var ya ne seviniriz ya. Ama gelmez abi. Garibanın yüzü gülür mü ya? Garibanın yüzü gülmez kardeşim. Sana kalp atıyorum. Zayva normal geldi. Sıkıntılı bir açılım ya. O kadar şeyi çıkardık ama para çıkmıyor kanka. Maalesef. Bu Outsiders da galiba pahalı ya. Outsiders bakalım hemen şöyle. 4 dolar. E yine iyi abi ya. Yine fena değil. Yani idare eder. Hadi oğlum benim be. Double Double Nation Holo. Vay senin ben amına koyayım ya. Hadi. Bir tane daha ZywOo Gold çıkmaz da. Hani çıkarsa fena olmaz kanka. Haydi oluşum benim be. Gold gold gold. Magix de bu arada severim. Ben abi o şey var ya eskiden efsanevi 2018-19 Astralis kadrosu. Oradan sevmediğim isim yok diyecektim. Allah'ım kaysana şuna ya. Kay şuna ya. Demin baktık 10 dolardı o. Demin baktık 10 dolar ya. Abi <laughs> hasikezum ya. Hasikezum ya. Ben ne diyordum onu da unuttum kanka. Abi ya feleğim şaştı. Oo ne güzelmiş la bu da. Harbiden feleğim şaştı ya. Fanatik kaç abi glitter 12 cent mi? Siktir git amına kodum çocuğu. 12 cent ne? Tövbe tövbe ya. 12 cent sticker mı olur amına koyayım? Dalga mı geçiyorsun canim? Yani bilmiyorum ya, söveceğim artık harbiden galiba. Bundan sonra bir kasa açalım beyler. Gamer Legion geldi. Bir tane daha kasa açacağım. Hadi oğlum be. Gold, gold, gold. Veya TMK Factory hadi. Haydi güzelim benim be. Yani bir de Battle Skirt geldi. Vay anasını. Hop. Ya siktir git ya. Bir tane hızlı açayım dedim amına koyayım, olan şeye bak kanka. Gerçi ne bekliyorsam. Sphinx. Hiç sevmiyorum şu Sphinx'i ya. Neden bilmiyorum abi. Kanım ısınmadı herife. Vallahi kanım ısınmadı ya. Son 4 tane kapsül.
Haydi oğlum benim be. Ya bu ne kanka ya. Greyhound Gaming. Parıltılı. Buradan bir ZywOo Gold. Bir tane daha. Hadi oğlum benim. Spinx. Vay be. Süpersin kanka. Süpersin kardeşim ya. Amına koyayım. Neyse tamam. Hadi buradan bir holo. Kurtar kanka hadi. Evet arkadaşlar. Başımızı aldık. Buradan da bir <laughs> inşallah gold çıkarırız da sanmıyorum. En azından pembe falan çıksın. Hadi oğlum benim. Gold gold gold. Arkadaşlar videoyu beğenin ve abone olun şu anda. Ananı sikeyim ya. Field tested, low bir field tested geldi. 0.16 float. Yani. Beyler daha 2 dolar harcayacağımız var. Bunu da hemen harcayalım şöyle. 8 tane alabiliyorum değil mi? Aynen. Belki buradan bir holo çıkar. Bizi hepten kurtarır kanka. Bence güzel bir anlaşma. Şeytanla anlaşma amına koyayım. Neydi lan o filmin adı? Vallahi unuttum ya. Harbiden unuttum. Hadi oğlum ya. Bir tane holo bak. Çok bir şey değil. Bir tane holo. Beni çok büyük kurtarırsın yani. Gerçekten kurtarırsın. Ah be. Daha 5 tane falan var da yani. Zor bir şans arkadaşlar. 50'de bir şans zor yani. Ulan bunun holosu gelsin abi. Liquid holo var ya. Of. Bizi kâra bile geçirtir yani, öyle söyleyeyim size. Ya Vitality'ni sikeyim ya. Amına kodumun eşeği ya. Hadi oğlum benim be. Mah bari bu geleydi mouse ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bari o geleydi yani hani. En azından güzel bir sticker. Pahalı değil de güzel yani bence. Son kapsül dönüyor. Oh, Ananı sikeyim. Şaka mı oğlum bu? Şaka mı oğlum bu? Şaka mı oğlum bu? Atakan, Atakan oğlum lan. Keşke başka bir şey isteseydim. Ananı avradını sikeyim. Liquid Holo. Liquid ananı <laughs> dur yazamıyorum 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 dur. Oh! Ananı sikeyim. Kârdayız lan. Arkadaşlar kârdayız. Saat geç bağıramıyorum. Saat geç bağıramıyorum. Kârdayız amına koyayım. İşte bu. İşte bu. Abi göklerden inen bir karar oldu bizim için. Bu ne kanka? Güzelliğe bak.
Abi ya gerçekten gelin bundan açın amına koyayım lan. Bu değil. Bundan açın abi gelin ya. Ben bu kadar iyi bir kapsül görmedim hayatımda. Çok iyi kapsül lan. Bak o kadar sıçtık bir videoda çıkardık Zywoo Gold falan. Ama amına koyayım yine geldi şov bu çaldı ya. Allah'ım sen büyüksün gerçekten ya. Arkadaşlar şu an buraya harcanan parayı, çıkanların toplam değerini ve kar zarar durumunu yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.